Gayrimenkul danışmanınızı e-Devlet üzerinden yetkilendirerek yeni uygulamaya göre ilan vermesini sağlayın. Artık gayrimenkul danışmanlarının emlak ilanı verebilmesi için emlak sahiplerinin gayrimenkul danışmanlarına yetki vermesi gerekmektedir. Gelin gayrimenkul danışmanınıza e-Devlet üzerinden nasıl yetki verebileceğinizi beraber öğrenelim. E-Devlet hesabınıza giriş yapın. Taşınmaz yetki verme hizmetini seçin. Tapu bilgileri butonuna tıklayın. Yetki vermek istediğiniz tapuyu seçin. Yetki vermek istediğiniz gayrimenkul danışmanının bağlı olduğu emlak işletmesinin yetki belgesi numarasını ve hangi tarihe kadar yetki vermek istediğinizi seçin. Yetki verme sürecini tamamlayın. Gayrimenkul danışmanına yetki verme sürecinizi tamamladıktan sonra danışmanınız ilanınıza ait taşınmaz numarasını girerek ilan verebilecektir. İşte bu kadar. Artık yetkilendirdiğiniz gayrimenkul danışmanı ilanınızı yayına alabilir.